Oğlum gelmişler lan.
Davet var mı? Öldünüz mü onda mı?
Oh!
Biraz.
Hala var.
Bir tane daha var ya oğlum, üst yukarıda gezen salak. Revive'li aga beni. Ona da beraber bir kılıç kıl.
Kalktı kalktı kalktı.
Kalktı yanına. Helal.
Ananı sikerim. Bunu sikeyim ya.
Şaka mı?
Boss nerede oğlum?
Bugün bir Ubisoft'u sileyim bari ya. Ubisoft'u, Rainbow falan.
Niye siliyorsun abi?
Adam yok boss'ta.
Güzelsin diye siliyoruz abi. Niye sileceğim?
Aa Emirhan, Ozan abinin oyuna bak. Ne oldu?
Kim düştü? Ozan abi.
Başını kaldırma.
Sen. Ne oldu? Ne oldu lan?
Yok yok bir şey. Oyun bug'a girdi. Kendi kendine bir anda öldüm. Ne oldu anlamadım.
Emirhan, Ozan abinin oyun 80 GB.
Arkandan koşuyor. Orası koşuyor.
Ondan nasıl da belli ya.
Ananı sikeyim.
Oha içeri. Oğlum lan. Oğlum şaka falan mı? Mithat içeri koştu lan. Kulübün üstüne gelince
Evet.
atlıyor galiba. Oha vurdu duvar arkasına.
Oha oğlum. Dur aga ben yemeyeyim ya. Aldım mı?
Oğlum şurada cam var cam.
Hadi hadi. Bas ya.
Şurada cam var bak.
Basana kadar gelir ki. Geliyor abi. <laughs>
Şaka mı bu?
Oğlum buraya da geldi. Hop.
Tamam.
Oh.
<laughs>
Aa, neymiş ya?
Bu da her yer zırhlı ama.
Reels niye kapanmadı amına koyayım? Ne saçma bir şey.
Oğlum sen benim yaşadığım Allah bela.
Sana mı? <laughs>
Sen benim yaşadığım adrenalini göreceksin.
Eklere.
Adamlar defin işlemlerine başlamış.
Defin işlemleri buranın belediyesi iyi çalışıyor ya.
Vay be.
Çabuk bitiriyor.
Allah rahmet eylesin.
Hadi düşünmeden yaldır yuldur çatışmacılık.
<laughs> Nerede? Aşağıda mı? Ha, şu binada.
Aga Allahu Ekber boş ver. Dümdüz koşuyor.
Hadi, hadi yürü.
Allah.
Aman.
Yok abi herkes burada ya.
Bu ne?
Ananı
Ben geldim kendim geldim.
Dur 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 kaldır.
Geldi lan.
Geldi. Geldi, 5 canı var.
Öldü.
Öldü.
Presi geldi. Heavy. Yardım.
Kaç içeriye.
Bir can lan.
Kaldıracağım seni.
Helal.
Kalk. Dur Allah dur. Çek bırak.
Amına. Ya cam.
Bırak.
Allah seni kahretsin.
Lan. Ya yapmıyor.
Abi senin var ya İso bitirdin bizi amına koyayım.
Abi dur Halil'e yazıyorum ben, dur.
<laughs>
Gel.
Ya çok bitirdin. Restoran atayım mı?
Dur dur. Bu kim lan? Adı sikip bunlar nereden çıktı? Adam altımdan presini kaldırdı ama. Ha, başka ekip de presini kaldırdı.
Abi.
<laughs> Nasıl böyle oğlum? Adam bak geldi altından presini kaldırdı. Öteki ekip gelip yine presini kaldırdı aynı yerde.
Ya aga bir şey mi? Ben binanın altında
<laughs> Sen cam verdin.
amına koyayım. Bak.